Deep Fresh hijyen saatini sunar. Genel izleyici için uygundur.
Bugünkü konuğumuz kimya mühendisi Nazlı Kılıç. Merhaba.
Merhaba.
E, probiyotiklerle ilgili çok sorular geliyor. Bizim hayatımızdaki, sağlığımızdaki önemi nedir?
E, probiyotikler aslında kısaca açıklamak gerekirse yararlı bakteriler olarak geçiyor. Vücudumuzda hem içinde hem cilt yüzeyinde milyonlarca bakteri, mikroorganizma barındırıyoruz ve bunların bazıları yararlı, vücudumuzun aktivitelerine destek sağlayan yararlı bakteriler vardır. Bunlara probiyotik diyoruz.
Bu anlamda faydalı bakterilerin kozmetikteki yeri nedir?
Evet, şimdiye kadar hep hayatımızda probiyotikler, yararlı bakteriler gıda anlamında karşımıza çıkmaktaydı. Ee, özellikle sindirim sistemine yararları konusunda yediğimiz gıdalarda, gıda takviyeci ürünlerde kullanıyorduk. Ancak probiyotik artık son zamanlarda kozmetik sektöründe de keşfedilmekte.
Evet.
Ee, yararlarından dolayı özellikle cilt bakımında önemli etkileri olduğu için probiyotiği de kozmetik ürünlerimize dahil etmeye başladık.
Peki o zaman bize birazcık probiyotikli ıslak mendillerden bahsedebilir misiniz? Cildimize ne gibi faydaları var?
Probiyotikli ıslak mendilin kullanım amacımız aslında probiyotiğin doğallığından yararlanmak. Probiyotik örnek verirsek birçok probiyotik bakteri çeşidi var. Lactobacillus. Lactobacillus'in fermente edilmesiyle özel bir biyoteknolojiyle bunlar peptit haline çevriliyor ve kozmetik ürünlerin içerisinde hem doğal koruma hem de nemlendirme açısından ürünümüze özellik katıyor. Onun doğal koruma ve nemlendirme özelliğiyle cildimize güvenle bakım sağlayabiliyoruz. Ayrıca probiyotikli ıslak mendillerde probiyotik içeren solüsyonun yanı sıra kullanılan kumaş da ürüne ayrı bir özellik katmaktadır. sekiz hafta içerisinde doğada çözünen bir kumaş olduğu için hem bunun verdiği yumuşaklık hem de doğallık sebebiyle ürüne ayrı bir özellik katmaktadır.
Deep Fresh'in sunduğu hijyen saati sona erdi.